Fabrika bulmanın en kolay yoluna hepiniz hoş geldiniz. Bu fabrikamız Bursa ili Nilüfer ilçesi Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nin tam içinde sanayiden Özce'ye giden yol üzerinde yer almaktadır. Yani reklamasyonu yüksek, konumu harika bir durumdadır. Fabrikamızın toplam kapalısı net iki bin yetmiş beş metrekare, açık alanımız ise altı yüz elli metrekaredir. Yani zaten müstakil olan fabrikamızın sol, sağ, arka ve ön tarafında beşer metrelik sundurma alanları mevcuttur. Detaya inecek olursam dokuz yüz metrekare net üretim alanı vardır. Asma katın altı altı metre, yüksek olan kısım dokuz metredir. Aynı zamanda yüz on metrekare depo alanımız mevcuttur. üç yüz kırk altı metrekare üst kat depo alanımız. Aynı zamanda her katlar arasında geçişi sağlayan tam iki tonluk yük asansörümüz ve buna bağlı merdivenlerimiz de mevcuttur. İdari ve sosyal alanımız tam yedi yüz on dokuz metrekaredir. Yemekhanemiz, soyunma odalarımız, ofislerimiz içinde mevcuttur. dört yüz K V'lık enerji gücümüz ve trafomuz vardır. Siz sevgili sanayiciler ve değerli meslektaşlarıma sesleniyorum. Unutmayın, aradığınız fabrika her zaman bende. Kendinize çok iyi bakın.